Herkese selam. Ribana sıkıntısı çektiğim şu zamanda ürünün kendi kumaşından manşet ve bel bandını nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Öncelikle ben manşeti ikiye katlıyorum. Tek taraflı olarak alıyorum ölçüyü. Daha sonrasında çarpı 2 yapıyorum. Çepeçevre manşetin ölçüsünü bulmuş oluyorum. Bu uygulamayı bel bandına da uyguluyorum. Çarpı 2 yapıyorum. Ölçülerimi aldıktan sonra benim manşetim 22 santim çıktı. Ben bunu 19'a 20 olarak alacağım. Yani 20'ye 20 de alabilirsiniz. 19'a 19 da alabilirsiniz. 1 santimde kumaşın esnekliğine göre bu çok fark etmiyor açıkçası. Penye kumaşları dikerken esneme yapabiliyor. Diktikten sonra düz makinede patlama yapabiliyor. Ben bunun için reçme makinem olmadığından dolayı 4 iplik overlock makinesini kullanıyorum ve o şekilde dikiyorum. 4 iplik overlock makinesinde kenarına da düz dikiş dikmenize lüzum yok bence. Ama daha sağlam olsun istiyorsanız düz dikişte geçebilirsiniz. Daha sonra bu şekilde manşeti katlıyorum ve bileğimi olup olmadığını da dikmeden önce deniyorum. Bel bandına gelince kumaşımı iki parça kesmek zorunda kaldım. Bunu yarı yarıya denk getirdim çünkü kumaşım tek parçaya yetmiyordu. Yine overlock makinesinde overlock dikişiyle açık kenarları birleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem sağ taraftan hem sol taraftan birleştireceğim. Daha sonra bu birleştirdiğim noktaları kenar dikişlerine denk getireceğim ki üründe estetik bir görünüm elde etmek istiyorum çünkü. Bütünlük elde etmek istiyorum. Bel bandının ölçüsüne gelince bulduğum ölçünün, yani ürünün kendi ölçüsünün, bel kısmının ölçüsünün yaklaşık 10 santim eksiğini kestim arkadaşlar. Siz kumaşınızın esnekliğine göre bunu ayarlayabilirsiniz. 3 iplik şardonlu kumaş kullandım. 3 iplik şardonlu kumaşta bu ölçüler benim için yeterli oldu. Bu arada benim ürünüm 36 beden, görüyorsunuz. Manşetlerde ve belde çok estetik bir görünüm elde ettim. Herhangi bir patlama çatlama olmadı. Bu bilgi umarım işinize yaramıştır. Hoşça kalın.